Kanalımızdan herkese merhaba. Bugün 5 tane kendine özel fonun sunumunu yapacağız. Bunların her birinin temettü ödeme özelliği var. Bu 5 fonda da stopaj ücreti alınmıyor. 0. Bu anlamda 4 tanesi senede 2 kere, bir tanesi her 3 ayda bir temettü ödeme yapıyor. Bunların detaylı en büyük payları, yıllık yönetim ücretleri, ne kadar oranda hisse senedi taşıdıkları, yatırımcı sayıları gibi kıymetli bilgilerini paylaşıp birbirleri arasındaki oran orantısından bahsedip sunumu tamamlayacağım. Öncelikle fonları size tanıtayım. Bu ilk fon AYA fonu. Daha önce kanalımda anlattığım Ata Portföy'ün AYA fonu. Her 3 ayda bir temettü ödeyen bir fon. Diğer fon GSP fonu. Bu da Azimut Portföy'ün kar payı ödeyen, her 6 ayda bir kar payı ödeyen fonu. Diğeri kph fonu, yani iş portföyün her 6 ayda bir temettü ödeyen fonu. Diğer fon Kuveyt Türk'ün kpa fonu. Bu da 6 ayda bir ödüyor. Sonra Garanti Portföy'ün gkg koduyla 6 ayda bir temettü ödeyen diğer bir fon. Bunlardan en son halka arz olan fonun kendisi gkg kodu, yani Garanti Portföy'ün fonu en son dönemde halka arz olmuş. Beşinin hem karşılaştırma hem en büyük getirisinin hangisinin olduğu gibi detaylı bir sunum sizlere göstermeye çalışacağım. Fonların isimlerinden bahsettikten sonra 5'i de bunların hisse senedi fonu. 5'i de TEFAŞ'ta açık. Risk değeri hepsinin 7'de 6. Yönetim ücreti en fazla olan GSP, kph ve Garanti Portföy, en az olan AYA fonu yönetim ücreti. Stopaj oranı hiçbirisinde yok. 0. Pazar payı yine ekranda görünüyor. Ne kadarlık yüzdesel oranda olduğu. Şöyle göstereyim ben size pazar payı bölümünü. Onlara göre böyle görünüyor. Detaylı bakabilirsiniz. Ekran görüntüsünü alıp hisse senedi varlıkları %81, 95, 95, 91, 88 gibi isimlerin altında oranları çıkmış. En yüksek 5 pozisyonları. Bu şirketler Bir tanesi her 3 ayda bir, 4 tanesi her 6 ayda bir temettü ödediği için en büyük 5 pozisyonlarını kısaca gösterelim. Aya fonu Tüpraş, Tap Gıda, Türk Oğulları, Pegasus Garanti, Azimut Portföy'ün Koza, Koç Holding, Agesa, Gübre Anadolu Sigorta, İş Portföy'ün Başkent Gaz, İş CTR, Enerjisa, Turkcell, Froto, Kuveyt Türk'ün Bimaş, Çimsa, Mavi Logo, Aselsan, Garanti Portföy'ünki Aselsan, Bimaş, Akbank, Turkcell, Tüpraş gibi en büyük 5 pozisyonu oran orantısı ekranda çıkarılmıştır. Görünüyor. Aynı zamanda hangi sektörlere en çok yatırım yaptıkları yine oran orantı şeklinde ekranda çıkarıldı. Doluluk oranına baktığımızda bu fonlarda göründüğü üzere Kuveyt Türk'ün ve Garanti'nin doluluk oranı daha %1 bile değilken en yüksek doluluk burada GSP Azimut Portföy %21.76, ardından Aya fonu geliyor. Onun ardından 3. sırada da İş Portföy'ün fonu geliyor. Doluluk oranlarından da bahsettikten sonra getiri oranlarına baktığımızda kısa ve uzun vadede 5 fonun karşılaştırmalı getiri oranları ekranda karşımızda. En fazla aylıkta getirisi olan GSP fonu 1 aylıkta, 3 aylıkta en fazla getiriye ulaşan KPA fonu 3 aylıkta, 6 aylıkta en fazla getiriye ulaşan yine KPA fonu Kuveyt Türk'ün. Yılbaşından bugüne en fazla getiriye ulaşan yine KPA fonu. Bir yılda en fazla getiriye ulaşan yine KPA fonu. Uzun vadede 3 yılda en fazla GSP fonu. Bunlar yakın dönemde halka arz edildiği için uzun vadede daha görünmüyorlar. 5 senede ise yine GSP fonu şeklinde oran orantılı getirileri ekranda 5 fonun detaylı bir şekilde görünüyor. Bundan da bahsettikten sonra nakit giriş çıkışları bizim için çok kıymetli. Konuya gireceğim. Bakın Aya fonunda bir haftadan bir yıla kadar olan süreçte hiç nakit çıkışı olmamış. GSP fonu sürekli nakit çıkışı var. İş portföyden çıkış var. KPA'dan kısa da çıkış, uzun da çıkış yok. Garanti portföyden bir haftada nakit girişi var ama bir ayda çıkış var gibi. Son bir senede nakit çıkışı olmayan tek fon da Aya fonu bu beşi arasında görünüyor. Bunlardan da bahsettikten sonra fonların sunumunu tamamlamak üzereyim. Şimdi özellikle yatırımcı sayısı, fon toplam değerindeki artıp azalmayı da göstereceğim. GSP fonunda Mayıs'tan bugüne 3 milyar seviyesinden 2 milyara düşmüş. KPH fonu Yatayda gibi 591'den 523 milyona azalmış. KPA fonu 278'den 348 milyona artmış. Garanti portföy 13 milyondan 20 milyona artmış. Aya fonunda ise müthiş bir artış. 297 milyondan 981 milyona fonun toplam değerinde artış görünüyor. Temettü veren hisselerde %17,5 stopaj kesintisi olduğu için bu 5 fonu ben örnek aldım. Siz daha fazla da ekleyebilirsiniz. Daha fazla temettü ödeyen fonlar da var. Ben 5'ini birbirleri arasında karşılaştırmasını aldım. Daha detaylı kendiniz de bakabilirsiniz. Mesela Aya fonunun sunumunu daha önce de yaptığım için ilk 5 paylarını bahsettim. Artan ve azalanları da burada. Mesela Tüpraş, Emlak Konut, Net Holding, Link, Astor gibi paylarını arttırmış. Koç Holding, Havalimanı, Torunlar, Kuyaş, garantideki paylarını azaltmış gibi siz buradan her birini detaylı bakabilirsiniz. Fonun her yönüyle karşılaştırması, getirisi, doluluk oranı, hangi sektörlere yatırım yaptı, ilk 5 büyük pozisyon hangileri oldu, varlıktaki hisse senedi hangi oranda taşıdığı, pazar payı, stopaj oranı, yönetim ücreti, risk değeri ben de bahsettikten sonra bir de yatırımcı sayısından bahsedip sunumu tamamlayalım. En fazla yatırımcı GSP fonunda 15.157, ikinci sırada İş Portföy 14.967, üçüncü sırada Kuveyt Türk 11.987, dördüncü sırada Aya fonu 9.941, en az yatırımcı da Garanti Portföy'de 672 gibi diyerek birbirleri arasında karşılaştırmayı gösterdim. En fazla getiriyle bir yıllık süreçte KPA fonu gibi %27 oranla Kuveyt Türk'ün burada da görünüyor. %27 oranı en fazla oranı o getirmiştir. Tabi bunlar da 3 aylık ve 6 aylık periyotlarda temettü ödemeleri yaptığı için oran orantılar değişebiliyor. O yüzden siz daha detaylı kendi özelinde birbirlerinin kıyaslamasını yapabilirsiniz. Ben 5'in birbirleri arasında her yönüyle analizini sizlere çıkardım. Nakit çıkışı olması bu fonların kötü olduğu anlamına gelmez. Veya nakit girişinin çok olması bu fonun yerinden çok iyi olduğu anlamına da gelmeyebilir. O yüzden siz daha detaylı sunumunu, oran orantısını, yüzdesel temettü getirisini daha detaylı bakabiliriz. 5'inin birbirleri arasındaki birçok yönüyle karşılaştırmasını sizlere çıkarmış bulundum. Siz hangisine yatırımcısınızdır, hangisinde olursunuz veya hiç olmaz mısınız? O sizlerin vereceği iş ama temettü ödeyen hisse senetlerinde %17,5 stopaj kesintisi varken bu fonların 5'inde de %0 stopaj kesintisi olduğu için sepetinizde belki bir miktar fon bölümünden de taşıyan olan olabilir diyerek sunumu burada tamamlıyorum. Hiçbir fon veya şirket ismi, adı geçen şirket ismi yatırım tavsiyesi değildir.
Her biri birer örnektir. Güzel bir fon karşılaştırması kendi adıma olmuştur diyerek bu videoda burada kalsın diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Güzel günlerde güzel yatırımlar.